Yani, yani çıplak, sen, gele, çıplak gelen, çıplak gelen derken ne demeye bebek çalışıyorsunuz? Bebek böyle bir şey kabul edin. Siz bu tamam. hastanede kimin nasıl giyindiğini nasıl şey. karışabiliyorsunuz? ben yani. karışmıyorum. Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Ama siz az önce çıplak gelen diye bir cümle tamam. kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyorum. Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz da bana teşhirci diyorsunuz mi? ya? Sizi muayene etmiyorum. Çıkın Sizin? Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Sizi sizi lütfen. lütfen. Sen lütfen. Anne bir şey diyeceğim. Sen nasıl lütfen. bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an? Atecim, bir dakika. Teşhirci ne demek ya? Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz bana. Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz. Öylesiniz. Lütfen çıkın. Aray, Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz de... ya? Siz bana burada teşirli çıplak dediniz, değil mi? Bu telefonu, bu Lütfen haksız yere, haksız yere, yasal olmayan bir şekilde kullanmayın. Siz bana teşhirci çıplak diyorsanız ben de böyle söylerim. Kusura bakmayın. Tamam, ben çıkıyorum. Siz burada kalın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama biz o Neden ben... 我老四了。